Şimdi margin ve padding yapısına giriş yapacağız arkadaşlar. Ee, önceki kutu üzerinden devam edebiliriz. Bir tane kutum var. Width ve height değeri mevcut. Şuradaki kodlarım mevcut. İçerisinde de deneme yazıyor. Süper. Şimdi öncelikle e, padding ile başlayalım. Padding nedir? Padding e, iç boşluk demektir arkadaşlar. İç boşluk. İç boşluk demektir. Margin ise dış boşluk demektir. Tamam mı? Şimdi bakın burada bir yazım var. Ben bu deneme yazısının biraz daha şöyle içeriye doğru gelmesini istiyorsam ne yapacağım arkadaşlar? İç boşluk vereceğim. İç boşluk neydi? Padding. Geldim padding dedim. Buna da örneğin piksel cinsinden bir değer verelim. on piksel diyelim. Deneme yazısına dikkat edin. Kaydettiğimde bakın içeriye göçmüş oldu. Kutum da biraz daha büyümüş oldu arkadaşlar. Peki bu padding'i sadece on piksel olarak mı verebilirim? Farklı farklı boyutlarda verebilirim tabi. Ama e, border'da da görmüştük mesela üst tarafı ayrı, sağ alt, sol tarafları böyle köşeleri ayrı ayrı verebiliyorduk. Burada da aynı şekilde üst tarafım on piksel, sağ tarafım örnek veriyorum otuz piksel, alt tarafım beş piksel, sol tarafım otuz ya da yirmi piksel olsun diyebilirim. Kaydettiğimde bakın ona göre bir işlem yapmış oldu. Buradan on piksel boşluk verdi. Burası çok büyük olduğu için otuz piksel buraya yetti mi yetmedi mi, bu boşluğu verdi mi bilmiyoruz. Bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim bakalım. Ee, bunu nasıl deneriz? Şurayı bir sileyim. Evet, vermiş demek ki arkadaşlar. Buradan da boşluk var gibi gözüküyor. Bu alttan ne kadar verdik? Üst, sağ, alt, sol. Üst on piksel, sağ otuz piksel, alt beş piksel, yirmi pikselle soldan padding yani iç boşluk vermiş olduk. Bunları şu şekilde de yapabilirsiniz. Örneğin padding top deyip yirmi piksel verebilirsiniz. Veya padding bottom deyip elli piksel verebilirsiniz arkadaşlar. Padding left deyip on piksel, padding right deyip sıfır piksel de verebilirsiniz. Yani bu şekilde nokta atışı e, paddingler de verebilirsiniz. Peki margin ne oldu arkadaşlar? Margin'e ne demiştik? Dış boşluk demiştik. Şimdi padding'i şu kutumun içinde düşünürseniz kutum ile içerisindeki deneme e, bu arasındaki boşluğa ne diyoruz? Padding yani iç boşluk. Peki kutum ile body'm arasında yani şu beyaz ekran, beyaz kısımla kutum arasındaki mesafeyi ne diyoruz? Margin yani dış boşluk. Gelelim.
Bir margin atayalım. on piksel dedim. Bakın kutum hemen yer değiştirmiş oldu arkadaşlar. on piksel yani dışarıdan bir e, boşluk oluşturmuş olduk. Yükseltiyorum, elli piksel diyorum. Bakın hepten daha farklı bir konuma gitti. Niye? Bu ne yapıyor? elli piksel dediğim için hem üstten hem sağ hem alt hem soldan ellişer piksel dış boşluk veriyor. Bunu da aynı şekilde üstten elli piksel, sağdan sıfır piksel vermeyelim. Şöyle yirmi piksel diyelim. Alttan on piksel, soldan kırk piksel diyebiliriz. Bakın bu şekilde bir e, görüntü elde etmiş oluruz. Veya az önceki kullanımda olduğu gibi margin top deyip yirmi piksel, margin sallıyorum değerleri tamamen. Left deyip otuz piksel, margin bottom deyip on piksel, margin right deyip elli piksel de diyebiliriz arkadaşlar. Evet, margin ve padding'i e, bu şekilde anlatabilirim. Aslında çok e, şey bir konu değil, zor bir konu değil arkadaşlar. Hani e, margin'in dış boşluk, padding'in iç boşluk olduğunu bilin. E, bu konu yeterli olacaktır. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Mesela width height'ım burada ya. Böyle ben bu kutuyu margin sayesinde ortalayabilirim. Nasıl ortalarım? Margin ne yapıyordu? Şöyle margin dersem dış boşluk veriyordu. Ben bunu auto yaparsam şöyle auto yaptığımda bakın her taraftan otomatik olarak ne yapmış oldu arkadaşlar? Ee, hizalamış oldu. Otomatik olarak şöyle yapıyor. Margin Auto'nun özelliği şu. Width üzerinden genelde işlem yapıyor. Width'i aldı yüz piksel. Şurada ne kadar bir alan var? Mesela şöyle ekranda çizebiliyor muyum ben bunu sizlere? Bakın şöyle bir alanım var. Bu alanı ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu beyaz kısımları örnek veriyorum altı yüz piksel. Tamam mı? altı yüz piksel. Kutuma ne kadar verdim? yüz piksel. Ne yapıyor? altı yüzden yüzü çıkartıyor, beş yüz piksel. iki yüz elliyi buraya veriyor. iki yüz elliyi buraya veriyor. Haliyle ortalamış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde e, Margin Auto diyerek de genişliği olan bir kutuyu ortalayabilirsiniz.